Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için kendime makyaj yapacağım. Gizli makyaj bu. Bakalım nasıl olacak ama ben size videoda bakmayabilirim, konuşmayabilirim. Daha aynen var. Zararlı şeyler sürmeyeceğiz. Arkadaşlar. Başlayalım hemen. Başlıyorum, ona bakmayın lütfen. Şöyle ayna var. Ben buradayım. Aynı önünüzü kapatabilir. Çok özür diliyorum kapatırsa da. Böyle yapacağım. Hmm. Evet, şimdi yaptık birinciyi. Bakın kafam gitmiş, bir dakika. Ha, tamam. Evet, tamam. Yaptık. Tamam, sürdük. Şimdi sürdük ikinci devranda. Şimdi göz yapacağım. Hangi renk? Şu renk, şu renk tonu yapmayı düşünüyorum ben. Şu. Kırmızı mı, turuncu mu? Kırmızı ve turuncuya yakın bir renk. Şöyle. Göz farı. Arkadaşlar eğer ben kendime böyle bir pembemsi mor ve göz farı alırsam size göstereceğim yani. Göstermemezlik yapmam asla. Öf ya, çok yoğun da sürünmüyor zaten. Güzel oldu. Arkadaşlar benim videolarımı hep dislike dislike atıp duruyorsunuz ya. Kim atıyorsa o zaman benim kanalım izlemesin lütfen. Sanırım benim okuldaki arkadaşlarım atıyor. Çok sinirime gidiyordu. Bu arada dört abonem vardı, beş aboneye gelmiş. Evet, inşallah beş bin abonem olur.
Sürdüm farımı da. Bu da ellerimde arkadaşlar. Ve şimdi benim göz altına sürülen şeyden süreceğiz. Göz kalemi. Aynı bakın da süreceğiz. Arkadaşlar göz farı olmadı. Ne göz farı ne şey olmadı. Göz kalemi olmadı. Sürdük. Ya. Göz farımız da gitti. Şöyle. Ah! Arkadaşlar ben bu göz kalemi sürmedim ve gözümü süreceğim. Ay olmadı göz kalemi. Arkadaşlar ben göz kalemi sürmeyeceğim. Vazgeçtim yani, olmuyor. Ama ay. E, tamam arkadaşlar vazgeçtim. Göz farım gitti, bir daha süreceğim. Ah, feci şekilde yanıyor gözüm yani. Arkadaşlar kesinlikle makyaj yapmayın. Ben tek sizin için yapıyorum. Yorumlar gelmedi. Canım sıkıldı. Ben makyaj yapayım dedim. Az sonra bu arada banyo yapacağım. Dün yaptığım yine de yapacağım. Oo, çok güzel sürdü. Çok güzelmiş. Oo. Gerçekten güzel. Arkadaşlar bizim mezuniyetimiz oldu da şey olmadı. Evet, kep atamadık. Keplerle fotoğraf çekindik. Neyse o konulara girmiyorum artık. Ve şimdi böyle çok tatlı bir rujumuz var. Bu arada ben buradan arkadaşlarıma selam yolluyorum. Taşırdığımız yerleri sileceğiz rujdaki.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beni beğenmeyi unutmayınız. Diyeceğim de bakın makyajıma. Gel uzaktan çekelim. Fotoğrafımı çekeyim. Evet arkadaşlar, fotoğrafımı çektim ben. Ee, ve kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Kamerayı öpeyim mi? Hoşçakalınız. Öperken kapatacağım kamerayı. Hoşçakalınız. Arkadaşlar.